Bu saatte bu kapıyı kim çalıyor ya? Saat gecenin 3'ü. Ay, kim geldi ya? Uykumdan da uyandırdı beni. Tamam geldim geldim. Çalma kapıyı, çalma kapıyı. Ay, kim gelmiş olabilir bu saatte? Ha?
Hı?
Gökçe, senin burada ne işin var?
Gürol, çok korkunç rüyalar gördüm. Sabahtan beri kapıyı çalıyorum. Ne olur bana yardım et. Uyuyamıyorum.
Ne korkunç rüyalar mı görüyorsun? Gökçe yat yatağına uyu ya. Saat gece 3, görmüyor musun? Uyu uyu geçer. Gördüğün hiçbir şey gerçek değil zaten. Hepsi rüya onların.
Ya Gürol gerçek gibiydi. Sanki rüya değil de gerçek hayatta yaşıyormuşum gibi. Ne olursun benimle eve gel, bana yardım et.
İyi tamam Gökçe, geleyim. Ama bak sana uyuduktan sonra evime geri dönerim. Çünkü çok uykum var benim de.
Tamam Gürol, tamam, söz veriyorum.
<gasps>
Hadi sadece benimle eve gel. Çok korktum. Öyle bir rüyaydı ki sanki gerçek gibiydi.
Neler gördün ki Gökçe?
Çok kötü rüyalar gördüm. O kadar korkunçtu ki sıçrayarak uyandım resmen. Bu evde tek başıma kalmak benim için çok korkunç.
Tamam tamam, merak etme. Hadi uyu da sen, sonra ben eve gideyim ama, tamam mı? Hadi gel bakalım şöyle yukarı doğru. Heh, geç bakalım Gökçe yatağına.
Ha, tamam Gürol, geçtim yatağıma. Ama bak ben uyuyana kadar söz ver. Burada kalacaksın.
Aha, tamam tamam, burada kalacağım, merak etme. Hadi ben de buraya oturdum, tamam mı Gökçe? Hadi sen uyumaya başla bakalım.
Tamam ama sakın başımdan ayrılma.
Tamam tamam hadi. Ay, benim de çok uykum var ya. Nereden çıktı bu şimdi benim başıma? Hı. Hı.
Gürol, Gürol kalk lütfen, ne olursun, çok kötüyüm.
Aa, burada uyuyakalmışım.
Hı?
Ne oldu Gökçe yine ya? Niye uyuyamıyorsun?
Gürol uyuyamıyorum. Korkunç rüyalar peşimi bırakmıyor sanki. Çok fenayım. Lütfen bana yardım et.
Ya ne gibi rüyalar peşini bırakmıyor Gökçe, anlamadım sana. Nasıl yardım edebilirim ki ben?
Buraya Göğe amca, Göğe amca.
Korkunç rüyalar. Hı?
Kapıyı aç Göğe amca.
Aa, Tombiş geldi ya. Of, ne oldu Tombiş, bir de sen çıktın gecenin bir saatinde başıma. Heh, söyle Tombiş.
Göğe amca, Gökçe abla beni aradı. Uyuyamıyormuş.
Ne, Gökçe seni mi aradı?
Hı?
Evet Göğe amca beni aradı.
Hı?
Uyuyamadığını söyledi. Kötü rüyalar gördüğünü söyledi.
Tombiş ne yapacaksın işte, ben de Gökçe'nin yanında duruyorum uyusun diye. Sen de mi duracaksın yoksa?
Hayır Göğe amca, benim aklımda fikir var. Gökçe ablanın görmüş olduğu korkunç rüyaları yok edebiliriz Göğe amca.
Ama peki bunu Tombiş nasıl yapacağız?
Söylüyorum şimdi, beni iyi dinle. Gökçe abla uykuya dalacak. Ve sonra ben de bir tane makine hazırlayacağım. O makine sayesinde Gökçe ablanın rüyasına gireceğiz. Ve sonra Gökçe abla ne korkunç rüya görüyorsa onu yok edeceğiz. Bu sayede Gökçe abla bir daha korkunç rüya göremeyecek.
Ha, peki bu işe yarayacak mı Tombiş?
Hımm.
Aynen öyle, merak etme, işe yarayacak. Bir aralar ben de korku suya giriyordum. Ve bu sayede ben de çözdüm. Hadi gel bakalım Gökçe abla, yukarı çıkalım. Merak etme, ben bu işi çözeceğim.
Tombiş lütfen çöz, uyuyamıyorum artık. Gözlerime uyku girmiyor.
Vallahi ben de merak ettim Tombiş, bu iş nasıl olacakmış diye.
Gökçe abla hadi bakalım, biz şimdi buradayız. Senin yatağa yatıp uyuman gerekiyor.
Tamam Tombiş, umarım başarabilirsiniz. Gürol lütfen başarın. Ben artık rahat rahat uyumak istiyorum.
Merak etme Gökçe.
Hımm.
Hadi sen şimdi yavaş yavaş uykuya dal. Hadi bakalım, iyi geceler Gökçe.
İyi geceler Gürol. Hımm.
Ha, Tombiş, Gökçe uykuya daldı.
Aha tamamdır Gökçe amca. O zaman ben şimdi buraya makineyi şöyle hazırlıyorum. Ve şimdi buradan böyle kablo çekiyorum. Ve bunu Gökçe ablanın yatağına bağlıyorum. Tamamdır, kabloyu bağladım Gökçe amca. Hadi bakalım şimdi. Bir sandalyeye sen ve bir sandalyeye ben. Ondan sonra ortadaki düğmeye basacağım ve Gökçe ablanın rüyasına gireceğiz.
Vay canına, çok merak ettim. Aa, demek ki bu sayede Gökçe'nin rüyasına gireceğiz öyle mi? Bakalım acaba neyle karşılaşacağız Tombiş? Tamamdır, ben sandalye geçtim. Hadi bakalım, hazırım.
Hadi bakalım Gökçe amca, geçiyoruz.
Nyam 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 nyam. Ha? Burası neresi ya? Tombiş, biz nereye geldik böyle?
Gökçe amca, şu an biz Gökçe ablanın rüyasındayız. Makine demek ki işe yaradı.
Ne? Biz şu an Gökçe'nin rüyasında mıyız? Hani nerede Gökçe peki? Aa, Gökçe orada işte. Gökçe.
Hey Gürol merhaba. Sesimi duyuyorsanız ne olursunuz yanıma gelin.
Tamamdır Gökçe, merak etme, geliyoruz. Aa, bir dakika. Tombiş baksana, benim kanatlarım var.
Gökçe amca rüyadayız çünkü. Rüyada insanlar uçabilir. O yüzden sen de uçabilirsin.
Aa evet doğru, insanlar rüyasında uçabilir. Tamam Gökçe, merak etme, geliyoruz. Ama ne kadar garip bir yermiş burası Tombiş, baksana. Her yerde bulutlar var ve bulutların üzerinde kurabiyeler var. Anlamadım valla. Neyse Gökçe'ye sorarız şimdi. Gökçe geldik.
Gürol, Tombiş, rüyalarıma gelip beni bu çirkin şeyden kurtaracağınızı biliyordum. Şimdi size derdimi anlatıyorum. Küçükken annem bana kurabiyeler yapardı. Fakat o okuldaki arkadaşlarım kurabiyelerimi her zaman çalardı. Şimdi ise 20 tane kurabiyeye ihtiyacım var. Kurabiyelerimi bulamazsam bu rüyadan çıkamam. Bana yardım edin.
Tamamdır Gökçe, merak etme, tabii ki de sana 20 tane kurabiye toplarız. Demek ki senin korkularından birisi buymuş, kurabiyelerin çalınması. Tamam, biz bunu çözeceğiz Tombiş'le.
Aynen öyle Gökçe amca, 20 tane toplamamız lazım. O zaman 10 tane sen topla kurabiye, 10 tane de ben.
Tamamdır Tombiş. Hadi bakalım, merak etme Gökçe. Şimdi senin kurabiye korkunu yeneceğiz. Hop şöyle uçalım bakalım. Buradaki bir tane adada kurabiye var. Şimdi buradan şöyle kurabiyelerimizi toplayalım. Şöyle bir tane topladım. Evet, bir tane var elimde kurabiye Gökçe. Şimdi diğerlerini toplarım, merak etme. Hadi bakalım şöyle. Şunu da şöyle alalım.
Gürol, sana baktıkça ne kadar da Doğru arkadaş seçtiğimi tekrar anlıyorum. İyi ki varsın. Beni bu rüyalarımdan kurtaracağına hiç şüphem yok.
<laughs> Merak etme Gökçe. Biz üçümüz oldukça her şeyin üstesinden geliriz. Hadi bakalım toplamaya devam. Tombiş nasıl gidiyor?
Göğe amca ben de toplam 4 tane kurabiye oldu.
4 tane mi? O bayağı iyi Tombiş. Bekle ben o zaman şuradaki adayı uçuyorum. Ve buradaki adadan toplayacağım şimdi. Hop geldim. Ve şimdi buradaki adadan da topluyoruz. Evet 4 tane oldu. Buradan da alıyoruz şöyle. 5 tamamdır. Buradaki kurabiyeyi de alayım şöyle.
Hey, dur. Bu kadar değil. Karşıdaki adaların kurabiyelerine de ihtiyacım var. Tek bir adadan toplayamazsın. Hadi gel karşı adaya gidelim.
Tamam Gökçe oraya gidelim o zaman. Şöyle uçuyoruz.
Göğe amca ben de 7 tane oldu.
Süper Tombiş. Bende de 6 tane kurabiye oldu toplam. Hadi bakalım şimdi bunları da şöyle topluyoruz. Hop 7 tane oldu. Buradan da alalım şöyle 8 olacak. Hadi bakalım kurabiyeyi kıralım. Tamam 8. Sonrasına şunu da şöyle topluyoruz ve 9. Son bir tane kaldı Gökçe. Bunu da şöyle topladıktan sonra ve 10 tane kurabiye.
Harika.
İşte bu.
Bu harika haber, yaşasın. Peki ya Tombiş 10 tane toplamış mıdır Gürol?
İşte Tombiş orada Gökçe. Hadi gel yanına gidip soralım. Tombiş sen kaç tane topladın kurabiye?
Göğe amca ben toplam 10 tane topladım.
10 tane mi? Süper. Tamamdır Tombiş. Ben de 10 tane var ve 20 tane kurabiye var. Peki Gökçe şimdi bu kurabiyelerle ne yapacağız peki?
Ne mi yapacağız? Çok basit. Karşıda bir market var. Marketçi amcaya 20 kurabiye vermezsek bu rüyadan çıkamam. Hadi Gürol lütfen o marketçiye gidelim. Size minnettarım Tombiş.
Tamamdır Gökçe. Hadi bakalım o zaman Tombiş gidelim. Oo, burada harbiden de bir tane dükkan varmış Gökçe. O zaman buradaki 20 tane kurabiye vereceğiz. Aa, evet çocuklar bakın bakın şurada bir tane portal var. Galiba o portal Gökçe senin diğer rüyana geçiyor.
Ama o portala geçmek kolay değil. Marketçi abi 20 tane kurabiye ister. Hadi Gürol vaktimiz daralıyor.
Tamamdır gidelim. Uhu, ben gidiyorum. İşte bu. Kurabiye dükkanına geldik. Merhaba merhaba içeri girebilir miyiz?
Merhaba, buyurun.
Merhaba kolay gelsin. Biz diğer rüyaya geçmek istiyoruz. O yüzden sizden anahtarı almaya geldik. Kaç tane kurabiye ihtiyacınız var?
Ha, toplam 20 tane kurabiye vermeniz gerekiyor. Yoksa anahtarı vermem size.
Tamam tamam merak etme kurabiyeci abi. Buyurun şöyle 20 tane kurabiye verdim size.
Ha, bir dakika şöyle sayayım bir. 3, 4, 5, 10, 15, 20. Tamamdır, doğru.
Nüm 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 nüm. Göğe amca çok tatlı bunlar.
Tombiş ne yapıyorsun? Paramız yok bizim.
Sen benim tatlılarımı niye yiyorsun küçük bücür?
Abi valla canım çok çekti ya.
Aa, Tombiş niye yedin?
Abi ne olur ikramın olsun. O daha küçücük. O kadar kurabiye getirdik lütfen.
Evet abi, kusura bakma onun kusuruna. O birazcık sıkıntılı kafasından.
Yo değilim, akıllıyım ben.
Tombiş sus sus sus.
Evet abi benim kafada birazcık problem var. Çok iyi düşünemiyorum ben bazı şeyleri.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Alın, anahtar burada.
Aa, anahtarı verdi kurabiyeci abi. Hadi bakalım şöyle şalter alalım ve gidelim. Hadi görüşürüz kurabiyeci abi. Hadi gel bakalım Gökçe. Bu rüyadan çıkınca senin kurabiye korkun artık gidecek ve diğer rüyalarına gireceğiz.
<chuckles> Harikasın Gürol. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
<laughs> Sen de iyi ki varsın Gökçe. Hadi bakalım o zaman şöyle şalteri koyalım şuraya ve kapıyı açtık. İşte bu. Ve bu portaldan geçince Gökçe'nin diğer rüyasına gireceğiz. Hadi bakalım çocuklar. Ben önden gidiyorum. Siz de benim arkamdan gelin. Şöyle girelim portala bakalım. Hop. Ha? Tombiş bir dakika ya. Burası benim evim değil mi?
Evet Göğe amca, burası senin evin.
Evet ama Gökçe'nin rüyasına ne alaka ki? Ve hem dışarıyı hiç göremiyorum Tombiş. Dışarısı zifiri karanlık.
Ben de göremiyorum Göğe amca, kapkaranlık. Hayatımda hiç bu kadar karanlık görmedim.
Evet şu an bir rüyadayız zaten ama anlamadım valla. Hem bu arada Gökçe nerede ya?
Gökçe abla yok harbiden. Gökçe abla nerede acaba? Gökçe abla. Bu da yok Göğe amca.
Allah Allah, Gökçe neden acaba rüyasında benim evimi görüyor? Anlamadım gerçekten. Neyse gel bir aşağılara falan inelim. Belki Gökçe oraya ışınlanmış olabilir Tombiş. Baksana ya, dışarıda hiçbir şey görünmüyor. Kapkaranlık dışarısı. Hadi gel bakalım aşağı doğru inelim. Belki Gökçe aşağıdadır. Aa, Tombiş bak görüyor musun? <laughs> Aa, Gökçe işte orada, bak görüyor musun?
Ana evet.
Gökçe, Gökçe sana bir şey soracağım ya. Bu ev ne alaka?
<laughs> Merhaba Gürol. Nasılsın, iyi misin?
Aa, Tombiş kaç, bu ne? Aa, Gökçe değil bu, Gökçe değil bu.
Buraya gelin. <laughs>
Tombiş buraya gel. Tombiş buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Saklan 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 saklan. Tombiş gördün mü? Gökçe'nin tipi çok korkunçtu.
Gördüm Göğe amca. Gökçe ablanın gözleri kocamandı. Ağzı da kocamandı. Çok korktum.
Şşş, sessiz ol Tombiş, sessiz ol.
Neredesiniz? Hadi dışarıya çıkın. Oyun oynayalım sizinle.
Tombiş gerçekten çok korkunç. Gökçe rüyasında böyle şeyler mi görüyor be? Gerçekten ben de böyle şeyler görseydim Tombiş, ben de uyuyamazdım herhalde.
Valla ben de uyuyamazdım Göğe amca. Baksana bakayım acaba neydi?
Bekle bekle. Dur şöyle bakacağım şimdi dışarıya. Tombiş işte orada. Gel yavaş yavaş aşağıya doğru inelim. Bizi arıyor. Çabuk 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 çabuk. Şöyle ses çıkarmadan aşağı inelim. Manyak ya. O tip ne öyle valla. Hadi gel bakalım Tombiş. Aşağı doğru inelim. Belki buradan kaçabiliriz. Şuna baksana ya. Çok korkunçtu gerçekten. Ha?
Bu ne Tombiş? Ha, buradan dışarıya çıkamıyorum ben. Normalde burası benim evimin balkonu.
Evet Göğe amca. Normalde burası senin evinin balkonu ama anlamadım valla.
<laughs> Benden kaçabileceğinizi mi zannettiniz?
Aa, Tombiş yine geldi korkunç Gökçe. Tombiş kaç. Tombiş kaç. Aa! Ha, olamaz. Tombiş olamaz. Olamaz, çıkamıyoruz evden. Tombiş kaldık burada.
Ne yapacağız Göğe amca? Gökçe ablanın korkunç rüyası burada.
<laughs> Bu evden kaçamazsınız. Benden kaçamazsınız. Sizi yiyeceğim. <laughs>
Aa, Tombiş. Tombiş. Tombiş buraya gel. Tombiş buraya gel. Olamaz abi, kıramıyorum. Camları da kıramıyorum. Ne yapacağız?
Göğe amca bu bir rüya, unutma. Eğer o bizi öldürürse Gökçe ablanın rüyasına takılı kalırız.
Evet Tombiş, doğru söylüyorsun. Eğer korkunç Gökçe bizi öldürürse Gökçe'nin rüyasında ömür boyu takılı kalırız.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum Tombiş. Buradan çıkmamız lazım. Ben başka bir yere gidelim.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Hadi gelin bana teslim olun.
Aa, Tombiş! Tombiş kaç Tombiş! Aa, imdat imdat imdat! Aa! Aa! Aa, nereye düştük biz? Burası neresi?
<laughs>
Tombiş, burası neresi oğlum? Biz nereye düştük böyle? Evimin altında benim böyle bir yer mi vardı?
Ne bileyim Göğe amca, rüya işte baksana. Adam ölmüş burada, iskeleti var.
Uy, evet burada bir iskelet var. Çok korkunç burası. Ha? Tombiş baksana be. İleride bir tane kapı var, görüyor musun?
Acaba Göğe amca bu kapının arkasında ne var? Çok merak ettim, açalım mı?
Tombiş ya yine korkunç bir şey çıkmasın oğlum. Çok korkuyorum. Baksana zaten etraf çok korkunç.
Başka seçeneğimiz yok Göğe amca, buradan çıkamayız yoksa.
Evet hadi gel bakalım. Kapıyı açalım o zaman. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Ha? Aa, burada biri var. Sen de kimsin?
Merhaba, ben uyku perisiyim. Sanırsam Gökçe'nin kötü rüyalarını yenmeye geldiniz.
Merhaba uyku perisi. Evet biz arkadaşımız Gökçe'nin kötü rüyalarını yenmeye geldik. Ama nasıl yeneceğimizi bilmiyoruz. Daha demin korkunç Gökçe bizi kovaladı.
Evet, onların hepsi Gökçe'nin kötü rüyaları. Gökçe rüyasında işte bunları görüyor. Ve Gökçe rüyasını yenmeniz için bu kapıyı geçmeniz lazım.
Bu kapıyı geçmemiz mi lazım? Ama bu kapıyı nasıl geçeceğiz peki? Kapıyı nasıl açacağız biz?
Size şimdi bir anahtar veriyorum. Alın bakalım çocuklar. Ama dikkatli olun. Çok dikkatli olun hem de. Çünkü Gökçe'nin rüyaları gerçekten de çok korkunç.
Tamamdır uyku perisi. Merak etme. Gökçe'nin kötü rüyalarını yeneceğiz. Öyle değil mi Tombiş?
Aynen öyle Göğe amca.
Hadi bakalım Tombiş. O zaman şöyle kapıyı açıyorum.
Tombiş, işte bak burası. Gökçe'nin asıl kötü rüyalarının gittiği yer işte burası.
Ama Göğe amca bak dikkatli olmamız lazım. Uyku perisi bize dikkatli olmamız gerektiğini söyledi.
Tamam Tombiş, merak etme, dikkatli olacağız. Hem bu arada Gökçe nerede ya? Ve ayrıyeten de burası neresi Tombiş? Şuna baksana. Burada bir parkur var ve karşıda bir tane kapı var.
Merhaba Gürol.
Ha?
Buradayım, arkanızdayım.
Aa!
Çok korkuyorum. Bu parkuru tek başıma geçemem. Geleceğinizi biliyordum. Yardıma ihtiyacım var.
Tamam merak etme Gökçe, geldik. Hem sen burada mı bekliyordun bizi?
Evet, sizin geleceğinizi biliyordum. Uyku perisi size anahtarı verdi. Biliyordum vereceğini. Ama burada bir lav parkuru var. Geçip geçemeyeceğime emin değilim.
Merak etme Gökçe, biz bir oldukça buraya geçeriz ve kapıyı geçeriz. Şimdi senin asıl rüyalarını yeneceğiz Gökçe. Peri bize anlattı. Ve Gökçe, senin demin korkunç halin bizi kovaladı. O kadar korkunçtu ki çok korktuk, zor kurtulduk.
Onu rüyalarımda görmekten usandım, bıktım usandım. Ama benim en güçlü şeyim Tombiş'im ve canım Gürol'umun olması. Yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek Gökçe, biz arkadaşız.
<chuckles>
Hadi bakalım o zaman çocuklar, buradaki parkuru geçelim ve kapıya gidelim. Bakalım acaba başka neyle karşılaşacağız Gökçe'nin rüyasında. Hadi bakalım şöyle, hop tamamdır, buraya atladım. Sonra buradan böyle atladık. İşte bu çocuklar, parkuru yapıyorum.
Ben de geliyorum Göğe amca, arkandayım.
Tamamdır. Sonra şuradan şöyle atlayalım. Sonra buradan buraya, işte bu be. Yapıyorum. Önümüzde çok az bir yol kaldı. Hadi bakalım yapmaya devam edelim parkuru. Sonra buradan buraya atlayacağız ve buradan buraya, işte bu. Tamam, kapıya çok az kaldı çocuklar. Geliyorsunuz değil mi?
Geliyoruz geliyoruz Göğe amca.
Hadi bakalım o zaman, tamamdır. Sonra buradan buraya ve işte bu. Sonra buraya ve buraya. Hadi bakalım, parkur bitmek üzere, parkur bitmek üzere. Tamamdır. Buradan buraya geldik ve önümde sadece son bir blok kaldı. Hadi bakalım. Oha, işte bu. Geldim.
Ben de geldim.
Harika. <chuckles> Ben de geldim.
Ve Gökçe de geldi.
<chuckles> Teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu lav parkurunu asla geçemezdim.
<laughs> Geçtik Gökçe, merak etme. Hadi bakalım o zaman. Burada bir tane kapı var. Kapıyı açıyorum. Ha? Burası neresi böyle? Çocuklar baksanıza. Burada kılıçlar var ve silahlar var. Galiba bunları anlamamız gerekiyor.
Ana evet Göğe amca, duvardaki bir tane kılıcı alsın herkes.
Tamam Tomuş. O zaman ben de alıyorum şöyle bir tane kılıcı ve evet, kılıcı aldım. Gökçe sen de aldın mı kılıcı?
Evet, aldım, merak etmeyin.
Tamamdır o zaman. Ve çocuklar burada bir tane daha kapı var.
Ana acaba arkasında ne var? Göğe amca kılıç aldığımıza göre galiba Gökçe ablanın kötü rüyasıyla savaşacağız.
Evet galiba. Çocuklar Tomuş doğru söylüyor Gökçe.
Evet Gürol, dikkatli olmamız lazım. Başka çaremiz yok.
Tamamdır o zaman çocuklar, dikkatli olalım. Ve kapıyı o zaman açıyorum. Ha? Olamaz. Çocuklar şuna bakın. Orada garip bir şey var.
Ha?
Gözleri kocaman ve kolları upuzun. Gökçe sen rüyanda bunu mu görüyordun?
Evet Gürol, bu işte benim var ya, gözüme uyku Sokmuyor. Yardım edin bana, bitirelim artık şunun işini.
Tamamdır çocuklar. Hadi gelin bakalım o zaman Gökçe. Senin artık bu korkunç rüyanı yok etmeye geldik. Buraya gel bakalım Gökçe'nin korkunç rüyası. Senin işini bitireceğiz. Aa! Çocuklar saldırın.
A!
Saldırın çocuklar. Gökçe'nin kötü rüyasını öldürün.
Al bakalım, al bakalım.
Gökçe'nin kötü rüyasını öldürün.
Göğe amca yardım et, benim peşimde.
Ah, Tomiş merak etme, sana yardım edeceğim. Ah, Tomiş'i bırak Gökçe. Tomiş'i bırak. Ah, ah, çocuklar yendik.
Ha?
Gökçe senin rüyanda korktuğun canavarı yendik.
<chuckles> Gerçekten yendik. Ömrüm boyunca uğraşsam öldüremeyeceğimi düşündüğüm şeyi Gürol sen tekrardan başardın.
Aynen öyle. Başardık çocuklar. Gökçe'nin rüyasını yendik.
Yaşasın, yaşasın.
Ah, Tombiş ne kadar yorucuydu ya.
Aynen öyle ama Gökçe ablanın bütün korkunç rüyalarını yendik.
Aa, Gökçe de uyandı. Gökçe iyi misin artık?
Ha? Ha? Bir saniye ya. Rüyamda sizi gördüm. Bütün korktuğum şeyleri bir şekilde başardınız. Artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Benim canım arkadaşım Gürol, iyi ki varsın.
Ne demek Gökçe? Bu sadece benim sayemde olmadı. Bu hepimizin sayesinde oldu.
Aynen öyle Gökçe abla.
Canım Tombiş'im.
Artık bundan sonra korkunç rüya görmezsin.
<chuckles>
Oo.
Canım Tombiş'im, iyi ki varsınız.
Çocuklar baksanıza havada iyice aydınlanmaya başlamış. Hadi bakalım herkes evlerine gitsin. Benim rahat şöyle bir uykuya ihtiyacım var.
Ne yalan söyleyeyim, benim de ben de çok yoruldum.
Gökçe sen de rahat rahat uyu artık. Bundan sonra korkunç rüya görmezsin.
Canım Gürol'um, canım Tombiş'im, teşekkür ederim. Artık rahat rahat uyuyacağım. İyi ki varsınız.
Hadi iyi geceler Gökçe, sana görüşürüz. Hadi bakalım.
Baybay.
Ben de eve gideyim artık ya. Vallahi ne kadar yorucu bir gündü. Çok garip bir gündü gerçekten.